Unkapanı Köprüsü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, balıklar çıktı şu anda. Kovada da balıklarımız var. Gördüğünüz gibi Unkapanı Köprüsü'nde herkes balık tutuyor şu anda. Saatler 6'yı gösteriyor. Gördüğünüz gibi. Ben Yakup Şahin. Bugün cumartesi 20 Haziran. Ayrıca benim doğum günüm, yaş günüm. Ayrıca koronavirüsten herkes ara mesafeyi kollamaya çalışıyor. Gördüğünüz gibi çok güzel balıklar çıkıyor. Herkese rastgele. Kanalımız Dostlar Balıkçılık Uzmanı abone olmayı unutmayın. Kolay gelsin.
Unkapanı coştu.